Bu emniyet tedbiri depremden sonra Hatay'da alındı mı?
Oralarını ben bilmiyorum. Bu soruda sorulan cevap bende olmayacak cevaplar.
Yani şuradaki halka gelen insandan daha çok jandarma var. Jandarmanın bütün insan kaynağını buraya yığmak güvenlik sebebiyetine dışarıda zafiyet vermiyor mu acaba? Ee, bir var.
Yok, dışarıda da emniyet tedbirlerimiz var.
Yani burada peki neyi nereden koyuyor, koruyor bu jandarma arkadaş? Burada iki tim, iki manga neredeyse jandarma askeri var. Yürütmeyi durdurma kararı var. Ama e, valinin yazılı emriyle siz burada güvenlik tedbiri alın ve vatandaşı sokmayın diyor. Neyi koruduğu da meçhul. Valilik de burada aslında suç işliyor. Ama hukuk devleti olmadığımız için şu anda tabii bir şey yapamıyoruz. Burada aynı zamanda bu ihale bir sürü yasa dışılık var. Şu anda Antalya'da da bir basın açıklaması yapılıyor. Bu ihaleyi hazırla, hazırlayan önceki genel müdür ihalede yolsuzluk olduğuna dair Antalya'da basın açıklaması yapıyor. Kendi ihale dosyası yaklaşık yirmi üç milyon liraya çıkmışken bu ihaleye iki ay sonra kırk yedi milyon artı K D V'ye verilmiş. Ve ihaleden sonra da projede değişiklikler oldu. Son proje değişikliği nedir göremiyoruz. Beton yerine kendilerine göre bir demir aksam taban koymuşlar. Ama bu şekilde ihalenin tekrar iptal edilip yeniden ihaleye çıkması lazım ki iş hukuki olsun. Şu anda Phaselis Bostanlık Koyu'nda yapılan hiçbir iş hukuki değildir arkadaşlar.